Herkese merhaba. Detroit Become Human'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Marcus Cyberlife mağazalarına eş zamanlı saldırı düzenlemişti ve başarılı olmuştu. Tam da başarılı olduğu yerde hikayemiz, videomuz bitmişti. Yeni bölüme başladık efendim. Connor'ın hikayesiyle devam ediyoruz. Arkanıza yaslanın ve güzel videoyu izlemeye başlayın. Birer tane de beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler efendim. Evet, araçtan çıktık. Karlı bir hava. Dün gece de kar yağıyordu zaten Marcus'un hikayesindeyken. Bakalım Connor'ın hikayesi nasıl devam edecek?
Is everything okay, Lieutenant?
Her şey yolunda mı Teğmen?
Chris was on patrol last night.
Chris dün gece nöbetteydi.
He was attacked by a bunch of deviants.
Bir grup aykırı ona saldırmış.
He said he was saved by Marcus himself.
Kendini bizzat Marcus olarak, gerisini okuyamadım.
Is Chris okay?
Yeah, he's in shock, but he's alive.
Chris naneyi yemiş. Fakat hayatta.
What the hell?
Bir ipucu var mı?
How did you find Kamski?
I remember this guy was all over the media when CyberLife first started selling androids. I made a few calls. Here we are.
Geldik buraya kadar. Zile bak, çok güzel. Fing fong. <laughs> Zili böyle çaldı. Zili taklit ettim. Aha. Aa, bizim lobideki kız.
Hi.
Detroit'in lobisindeki kız.
I'm Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department.
Oyuna başlarken devam et, hani yeni oyuna başla falan diyorsunuz ya, bu kız var arkadaşlar lobide.
I'm here to see Mr. Elijah Kamski.
Please, come in.
Ana, ben de diyorum nereden tanıyorum bu kızı?
Okay.
Vallahi oyuna girmeden önce oyunun lobisindeki kız. Ah lan. Ne haber balım? Güzelmiş bina, ev.
I'll let Elijah know you're here, but please make yourself comfortable.
Elia geldiğinizi haber vereceğim. Lütfen rahatınıza bakın. Videonun sonunda bu kızı size göstereyim, olur mu? Unutmayayım. Bu video bitsin. Videonun sonunda lobide bu kızı giriş ekranında göstereceğim. Ben şöyle sağ sola araştırsam ne olur? Burada bir takım elbise reklamı var.
Nice girl.
Güzel kızmış. Evet.
You're right.
Gerçekten de güzel. Burada böyle acayip bir tablo.
She's really pretty.
Bu ne hocam?
Nice place.
Çok tatlı mekan ya. Ne diyorsun sen?
Guess androids haven't been a bad thing for everybody.
Felaket. Benim burada araştıracağım bir şey var mı? Aha. Ha, oturabiliyorum. Ben de oturayım la şuraya.
You're about to meet your maker, Connor. How's it feel?
Yaratıcımla tanışmak üzereyim. Hadi bakayım. Oturamıyorum. Sabırlıyım.
Kamski is one of the great geniuses of the 21st century.
Tanışmak. Şöyle oturdum.
It'll be interesting to meet him in person.
Bizi yaratan, androidleri yaratan adamın yanına geldik değil mi?
Sometimes I wish I could meet my creator face to face.
I'd have a couple of things I'd want to tell him.
Bir oturuyorum bir kalkıyorum ha. Totomda kurt kaynıyor. <laughs> Biraz da şurada duram. Analiz et. Edeyim bakayım. Kamski Elia. Cyberlife kurucusu 2028'de istifa etti. Tritium ve Biokomponent teknolojisinin mucize. <laughs> Okuyamadım oğlum. Biokomponent mi ne öyle bir şey yazıyordu. <laughs> Tamam, buymuş kurucu arkadaşlar. Android, Cyberlife'ın kurucusu, Android'leri bu. Üretmeye başlamış. Oturamıyorum. Kalk gidelim ya. Arkada tatlı bir müzik.
Elijah will see you now.
Aha. Merhabalar bebeğim benim. Aa. Aa, kızların hepsi aynı.
Mr. Kamski?
Bay Kamski, burada mısınız? Kanın içinde mi yüzüyor bu, ne bu?
Just a moment, please.
Kızların hepsi aynı. Aha geliyor geliyor, suyun içinde geldi. Vallahi geldi Kamski. Mr. Kamski. Değişik hareketler yapıyor. Yok lan, Kamski değilmiş o. Var mı araştıracağım bir şey benim? Yok. Kamski mi bu? Hey Mr. Kamski. Ne yaptığını sanıyor? Aha geliyor. Gel abi, elini uzat. Oo, havlu geliyor bak hop. Görüyor musun hizmetçilerini? Bornoz. Aynen Kamski bu. Tanıdım. Neresinden tanıdım onu söylemiyorum. <laughs> Kızlar sohbet ediyor. Marek Hamšík'e benziyor. Futbolcu.
I'm Lieutenant Anderson. This is Connor.
Ben Teğmen Anderson, bu da Connor.
What can I do for you, Lieutenant?
Sizin için ne yapabilirim beyler?
Sir, we're investigating deviants.
Efendim, aykırıları soruşturuyoruz.
I know you left CyberLife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know.
Cyberlife'dan seneler önce ayrıldığınızı biliyorum ama bize bilmediğimiz bir şeyler söylersiniz belki.
Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence.
Evet abi.
And now they have free will. Machines are so superior to us.
Makineler bizden çok üstün.
Confrontation was inevitable.
Karşı karşıya gelme durumlarından okuyamadım.
Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Isn't it ironic?
Çok ironik. Bize yardım eder misiniz?
We need to understand how androids become deviants. Do you know anything that could help us?
All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease?
Özgür olma arzusu bulaşıcı bir hastalık mı?
Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way.
What about you, Connor?
Whose side are you on?
Biz androidlerin tarafındayız.
It's not about me, Mr. Kamski. All I want is to solve this case.
Well, that's what you're programmed to say.
Evet. Bunun için programlandım.
But you, what do you really want?
Yine savunmacı bir tutum.
I'm sorry, but I don't see what you're getting at.
Chloe?
Kolay.
I'm sure you're familiar with the Turing test. Mere formality.
Turing test ne ya?
Simple question of algorithms and computing capacity.
Ne oluyor?
What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamski test. It's very simple, you'll see.
Kamski testi diyorsun buna. Makineler empati kurabilir mi?
Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife.
CyberLife'ın geliştirdiği ilk zeki modellerden biriymiş. O yüzden oyunun lobisinde bu var demek ki.
Young and beautiful forever. A flower that will never wither. But what is it really? A piece of plastic imitating a human?
Evet, insanı taklit eden plastik yığınları.
Or a living being with a soul?
Ne yapıyorsun? Silah çıktı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
It's up to you to answer that fascinating question, Connor.
Oğlum hasta mısın ya? Biz ne için geldik, ne yapıyorsun sen? Bak.
Destroy this machine, and I'll tell you all I know.
Bu makineyi yok edersen her bildiğimi anlatacağım.
Or spare it, if you feel it's alive.
Hayatta olduğunu düşünüyorsan onu bağışla.
But you'll leave here without having learned anything from me.
O zaman da benden hiçbir şey öğrenemezsin.
Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of your pool.
What's more important to you, Connor? Your investigation or the life of this android?
Soruşturma mı önemli yoksa bir androidin canı mı önemli ha Connor?
Decide who you are.
Kim olduğuna karar ver.
An obedient machine
İtaatkar bir makine misin?
or a living being
Yoksa irade bahşedilmiş, yaşayan bir varlık mısın?
endowed with free will.
That's enough. Connor, we're leaving.
Pull the trigger,
Connor! Don't!
and I'll tell you what you want to know.
Oğlum bu bana çok pis gaz veriyor hocam. Ben programlandım ve bir makine olarak doğdum. Makine olarak öleceğim. Ateş etmiyorum. Hadi yürü.
Fascinating.
Hadi yürü. Test ediyor, beni deniyor.
CyberLife's last chance to save humanity
İnsanlığı kurtaracak son şansını elinin tersiyle ittin.
is itself a deviant.
I'm not a deviant.
You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission.
You saw a living being in this android. You showed empathy.
Evet, empati gösterdim. Yürü kuzum sen. Sen yürü kuzum, ben vurmam seni. Gerçi burada senden iki tane daha var ama olsun.
And war is coming.
<laughs>
You'll have to choose your side. Will you betray your own people or stand up against your creators? What can be worse than having to choose between two evils?
Let's get out of here.
Bütün beynimi yıkadı. Bütün fikrimi, her şeyimi değiştirdi ya. Bu ne yaptı bana ya?
By the way, I always leave an emergency exit in my programs.
Allah Allah.
You never know.
Gelmez olaydık. Canımı çok, kafamı çok karıştırdı ya bu. Canımı çok sıktı ya. Bu nasıl kar yağıyor oğlum?
Why didn't you shoot?
Neden ateş etmedin Connor?
I just saw that girl's eyes, and I couldn't.
O kızın gözlerini gördüm. Ve yapamadım, hepsi bu kadar.
That's all.
You're always saying you would do anything to accomplish your mission.
Evet.
That was our chance to learn something, and you let it go.
Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't.
Evet, ne yapmam gerektiğini biliyordum.
I'm sorry, okay?
Yapamadığımı söyledim. Üzgünüm. Anladın mı? Tamam evlat.
All right, you did the right thing.
Doğru olanı yaptın. Hadi gidelim. Hank ile aram güzel olmaya başladı. Evet. Connor'ın bu bölümdeki kısa hikayesiydi ve en sevdiğimiz hikayelerden biri olan Kara ve Alice'in hikayesiyle oyunumuza devam ediyoruz efendim. Siz de bu geçiş sırasında belki birer tane beğeni atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz dedim ama Kara ve Alice'e geçmedik. Marcus ile devam ediyormuşuz. Okey, çok güzel tatlı bir manzarada Marcus'u bulduk. Ne diyor? Yalnızlığın tadını çıkar. Düşmezsin değil mi? Dur bakalım. Geldi benimki. Nerd.
I was wondering where you were.
Ben de seni arıyordum. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
I just needed to be alone.
I like it here. I come here often. It's like being alone with the world.
Dünya ile baş başa kalmak gibi bir yer bu mekan.
We freed hundreds of our people, and they're still coming from all over the city. Those who dream of freedom come to Jericho.
İsyan başladı. Özgürlük düşü kuran her robot Jericho'ya geliyor.
Something's changing.
You seem preoccupied.
Neyin var Marcus? Ne düşünüyorsun? Taraftarlar. Bir neymiş lan?
They all obey me. They follow me without question.
Hepsi bana itaat ediyor. Ne desem harfiyen yapıyorlar.
And that much power feels good
Ve bunca güç iyi hissettiriyor bana.
and scary at the same time.
Aynı zamanda bir o kadar da korkuyorum.
All the media are talking about what we did last night. The humans are terrified. They're afraid of a civil war. Many of our people were burned in response to what happened. The humans hate us. They'll never give us our freedom.
İyimser olalım.
No, not all humans are the same.
Hayır hayır, tüm insanlar aynı değil.
Some of them understand that they can't stop us from becoming free forever.
Özgür olma isteğimizi sonsuza kadar durduramazlar.
You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho?
Söylesene bana, Jericho'dan önceki hayatın nasıldı Marcus? Gerçeği söyleyeyim.
I was caring for an old man.
Ben yaşlı bir adamla ilgileniyordum.
He was like a father to me.
Tıpkı babam gibiydi.
He showed me that humans and androids can live together.
İnsanların ve androidlerin bir arada yaşayabileceğini bana anlatmıştı.
What about you?
Peki ya sen nerd?
You never told me about your past. What did you do before?
Geçmişinden hiç bahsetmedin ha? Kimdin sen?
I don't want to talk about it.
Konuşmak istemiyorum mu? Saçmalama. Merak ediyorum bebeğim.
Why do you hate humans so much? There must be a reason.
I told you I don't want to talk about it.
Pekala, konuşmayalım o zaman.
We all have something we want to forget. But you need to know where you come from to know who you are.
Kim olduğunu öğrenmen için nereden geldiğini bilmen gerekiyor.
I was nothing. A doll in a distributor program to satisfy humans.
İnsanları tatmin etmek için programlanan bir bebektim.
Just a toy designed for their pleasure.
Onların zevki için programlanmış bir oyuncak.
One day I was with a man who rented me.
Bir gün beni kiralayan bir adamın yanındaydım.
And without knowing why, I realized I couldn't take it anymore.
Ve ne olduysa ona daha fazla katlanamadım.
I strangled him and I ran away.
Onu boğazladım ve kaçtım.
There, now you know everything.
Tamam, artık her şeyi biliyorsun Marcus.
I shouldn't have told you.
Hatırlamak ve anlatmak istemiyordum. Gel buraya bebeğim, gel buraya.
Allah! Elektrik çarptı bebeğim. <laughs>
I saw your memories.
Ben anılarını gördüm senin.
Carl's house.
Carl'ın evinde.
When they left you for dead in his studio.
Stüdyosunda seni ölüme terk ettiğinde.
I saw your memories too.
Hey hey, ben de seninkini gördüm.
The Eden Club.
Eden Club.
The death of that man.
O adamın ölümü tıpkı yanındaymış gibi hissettim.
I felt like I was there with you.
Kız Eden Club'da çalışıyormuş. Daha önce operasyon düzenlemiştik o Eden Club'a, hatırlıyor musunuz? Connor ile.
North.
Yanlış hatırlamıyorsam 8. bölüm olması lazım. Bu arada kızla aramız bayağı iyi olmaya başladı. Evet ve artık Kara ve Alice'in hikayesine geçebilir miyiz? Hala mı Marcus'tayız? Okey, tamam, devam. Devam. Bir sonraki videomuzun ilk girişi olur o zaman Alice.
This is suicide. We'll all be killed. Please, Marcus, it's not too late to change your mind.
You don't understand. We're finally going to show them who we really are. This place will go down in history.
We'll be killed on the spot.
That's a risk I'm prepared to take if it means freedom for our people.
Marcus, please don't do this.
They'll understand.
Ne yapacağız ki?
We'll make them understand.
Anlamalarını sağlayacağız. Bizi anlayacaklar.
This is the only way.
Tek çıkar yol var. O da bu.
There are androids here who could join us.
Burada bize katılacak androidler var.
The more we are, the stronger our message.
Şunları birazcık kendime dönüştüreyim he. Mesela şu temizlikçi.
You're free.
Özgürsün. Jericho'yu bul. Başka var mı? Şurada bir tane android görüyorum.
Wow. So you're gonna Android all night?
Yürüyüş mü yapacağız? Şu android değil mi? Aynen. Tamam, özgürsün artık.
Come with us.
Aha, kadının çantalarını bıraktık valla.
I mean, that's the point. CyberLife is recording.
Polis memuru var şurada, güvenlik görevlisi.
I mean, they could be
Bu da android.
You're awake now.
Saflardaki android sayısı 3 oldu. Başka şurada var abicim.
I've been on hold for like
Yolu mu kapat? Oo, sen ne diyorsun?
You're free now.
Şu Hank mi lan, bizim adam mı şu? Aha.
Where do you think you're going? You get back here. You stay right.
Leave him alone.
Rahat bırak onu.
He's chosen to be free.
Özgür olmayı seçti. Aferin. Şunu da özgürleştireyim.
I need to block the street.
Sokağı kapatmam gerekiyor. Bana yardım edecek misiniz ha? Tamam. Kaç kişi olduk oğlum? 7-8 kişi olduk ha.
Aha. Rögar kapağını aç. Ne yapacağız? Aşağı mı ineceğiz? Şunu da alayım da dur.
You're free.
Tamam artık bizdensin bebeğim. Ha, kapak buradaymış. 6 kişi olmuşuz arkadaşlar. Tamam. O kim? Aa! Aşağıdan bizimkiler geliyor. Hadi. Kanalizasyondan ekip geliyor oğlum. <laughs> Gelin beyler çıkın. Ninja kaplumbağalara döndük. Daha fazla androidi dönüştür. Şurada var. Ha, artık böyle bakarak mı dönüştürüyorum? Oha.
You're free now.
Nasıl bir seviye atladım oğlum ben? Gelin beyler. Aha, müzik de girdi. Yürüyüş başlıyor. Android yürüyüşü sevgili arkadaşlar. Kızı da aldım. Sen bana doğru gel.
Hey, where are you going? Get back here right now!
Yürüyüş başladı. Oy, arkaya bak. Tamam, hadi devam ediyoruz. Şunu da alayım. Sen buraya gel. 43 kişi olduk. Şurada bir tane var. Gel buraya. Q, E. Hepiniz, hepiniz gelin. Şuraya bak. Oy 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 oy, bu ne? Kaç kişi oldum ben böyle? Devam. Yürüyüşe devam. Soldan birini aldım. Aha, polis drone'u geldi. Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Benim yüzümü gördünüz zaten. Herkes tanıdı artık beni. Sen gel. Sen gel. Ekranı da mı değiştirebiliyorum? Oy, ne diyorsun? İşte bizim sembolümüz. Geçen bölümde bu sembolü görmüştünüz sevgili arkadaşlar. Bütün sokak Android doldu. Ve Androidler özgürleşme yolunda emin adımlarla ilerliyor. Var mı burada alacağım bir şey? Var. Siz üçünüz gelin. Saflardaki Android 126 oldu. Şu ikisi de gelsin. Bakar mısın yola?
Ay ay ay. Başka var mı alabileceğim kişi?
What the hell are you doing here?
Şurada iki kişi var. 3 oldu hatta.
Hey!
177 olduk. Birisi bizi telefonuyla kaydediyor.
Disperse immediately!
Çekiyor. Hemen dağılın diyor.
That's an order!
Stan. Polis. Polis var. Ellerini kaldır. Tamam. Tamam. Sakin ol. Elleri kaldır. <laughs> Tanrım, inanamıyorum. Bu ne böyle? Yürümeye devam. Barışçıl bir politikayla yürümeye devam.
Jesus fucking Christ! Dispatch, this is Patrol 457.
Merkez 457 konuşuyor. Burada olaylar karıştı ha.
I got a lot of androids down here.
Destek istiyorum.
I don't know, hundreds, thousands.
Şurada iki tane var. Özgürlük.
Get an option.
Freedom!
Yeah, they're marching down the street.
Biz özgür bırakın.
Set us free!
Nothing violent at all.
Bizler halkız.
We are people!
Androidlere özgürlük.
Liberty for androids!
Bizler hayattayız.
We are alive!
Freedom.
Freedom!
Polisler geldi. Ya ne güzel yürüyüş yapıyordum ya. Tamam, sakin olun, sakin olun. Her şey kontrol altında. Küçük bir yürüyüş yapmak istedik sadece. SWAT falan geldi oğlum. Oha, o ve what the? Ne oluyor kankam? Sakin olun, sakin beyler. Tamam, tamam. Minik masum bir yürüyüştü sadece. Amacımız düşman olmak değil, barış istiyoruz.
We came here to demonstrate peacefully and tell humans that we are living beings. All we want is to live free. This is an illegal gathering. Disperse immediately or we will open fire.
Hemen dağılmazsanız ateş açacağız.
We're not looking for confrontation. We've done no harm. We have no intention of doing any. But know that we are not going anywhere until we have secured our freedom. I repeat, this is an illegal gathering.
Tekrar ediyorum.
If you do not disperse immediately, we will shoot.
Dağılmazsanız ateş açacağız.
Marcus, they're gonna kill us.
Marcus, bizi öldürecekler.
We have to attack. There's more of us.
Saldırmamız gerekiyor.
We can take them.
Sayıcı üstünüz. Hayır hayır hayır.
If we attack, we'll start a war. We have to show them we're not violent. We should just stand our ground, even if it means dying here.
Tamam, dağılıyoruz beyler. Hey hey hey.
This is your last chance.
Tamam, bu son şansınız.
Disperse immediately, or you will all be killed.
Abi dağılıyoruz. Dağıl. Dağılın beyler, dağılın.
Don't shoot! Don't shoot! We're leaving.
Affirmative.
Tamam beyler, dağıldık. Hey! Ateş mi ediyorlar? Kal. Hey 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 hey. 2. As. Hayır. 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 Oğlum dağılın dediniz, dağıldık. Ah siktir. Şimdi tutamazsınız işte. Hiç kimseyi tutamazsınız. John'u görüyorum.
They come with us.
Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Hadi beni al buradan. Hadi olsun.
Quick!
Sizi pis herifler.
They're coming!
Gitti. O gitti. Ay. Neyse 3, 4, 5 kişiyle kurtardık. Yani büyük bir savaşa dönsün istemiyorum bu durum. Ve evet, özgürlük yürüyüşü yarıda kaldı. Fakat benim yapabileceğim hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım. Onlar planı bozdu. Sözleşmeyi bozdu. Burası bölüm sonu olacak fakat şu lobideki arkadaşı size göstermek istiyorum demiştim. 9 Kasım 2038 kimin hikayesi bu? Connor'ın hikayesiyle devam edeceğiz. Buna bir sonraki bölümde gireceğiz. Fakat bakın burada kim var? Az önceki havuzlu evde karşımıza çıkan işte o Android efendim. Bakın oyunun lobisinde evet, sürekli bu kızla karşılaşıyoruz.
I'm glad to see you again. I'm impatient to find out what will happen next in your story.
Evet ve bizimle sürekli böyle hani ufak ufak konuşmalar yapıyor. Bu kız o kızdı. Teşekkür ediyorum efendim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.